Merhabalar, Kahramanmaraş Alfa Romeo Marfi Otomotiv'den satış danışmanı Şeyda ben. Bugün Alfa Romeo Tonale T I paket aracımızla sizlerle birlikteyiz. Aracımız Alfa Romeo Tonale bir beş motor, e-hibrit, yüz altmış beygir, iki yüz kırk Newton metre küp torka sahiptir. Alfa Romeo Tonale aracımızda öne çıkan özelliklerinden en önemlisi tamamen L E D Matrix farlara sahip olması. Onun dışında on sekiz inç alaşımlı jantlar, geri görüş kamerası, on iki nokta üç inç T F T hayalet gösterge, on nokta yirmi beş inç dokunmatik multimedya ekran ve bunun yanında zengin güvenlik donanımlarına sahiptir. Alfa Romeo Tonale aracımızı yakından görmek, incelemek ve test etmek isterseniz sizleri Alfa Romeo Marfi Otomotiv bayimize bekliyoruz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.